iki altı yaş grubu çocuklarına okul öncesi aktivite üretmekte zorlanan ebeveynler bundan böyle İskenderun Piri Reis Mahallesi Lala Mustafa Paşa Caddesi numara on altı adresindeki PEKABOO'da keyifli vakit geçirecek. Okula veya kreşe gitme yaşı gelmeyen çocuklar için bol aktiviteli, birçok arkadaşla keyifli iletişim kurarken birlikte oynayabileceği, sağlıklı beslenme dakikalarında ise atıştırmalık kısıtlaması olmadan geçirilecek muhteşem anlar sunuyor. Genç girişimci okul öncesi öğretmenleri Tuğçe Özel ve kardeşi Ceyda Özel'le birlikte tasarlayarak, planlayarak hizmete açtığı PEKABOO Oyun Evi, geniş ve ferah bir ortamda yaratıcı oyunların uzman eğitimciler ve anneler eşliğinde oynanabileceği, yaratıcı, özgüveni artıracak mutlu çocuklar yetiştirmek amacıyla planlandı.
Peki biz çocuklara PEKABOO'nun anlamını nasıl anlatacağız?
Evet, buradan hem velilerimize hem çocuklarımıza bunu anlatmış olalım. PEKABOO aslında çocukların oynadığı ilk oyun demek. Biz de ilk adımımızı attığımız için böyle bir isim düşündük ve tasarladık. Peki PEKABOO'da bizi neler bekliyor?
PEKABOO'da bizi yaratıcı sanat ve drama atölyeleri, Montessori etkinlikleri, bahçe etkinlikleri, İngilizce, satranç ve sağlıklı atıştırmalıklar bekliyor.
PEKABOO Oyun Evi'nde aradığınız her şey var. iki altı yaş ebeveynli bireysel oyun ve aktivite grubu, çalışma saatleri sıfır sekiz on dokuz, iletişim sıfır beş yüz kırk altı dört yüz doksan altı altmış yedi on altı, adres Piri Reis Mahallesi, Lala Mustafa Paşa Caddesi, numara on altı İskenderun. PEKABOO Oyun Evi'nde seni neler bekliyor? Yaşayarak öğrenme, serbest oyun alanı, bahçe etkinlikleri, Montessori alanları, sanat drama atölyesi, İngilizce, diyetisyen onaylı atıştırmalıklar.